Nerede olur unutmam.
Eşek de var.
Evet. Bulduğumuz bir girişten daha önce kazı yapılarak açılan bir mezar girişi diye herhalde düşünüyoruz.
Melke bu. Lazım değil.
Ya da kalenin girişi.
İstersen ver bana, sen içeriden başla.
Şu kalenin tepesindeyiz. Çıktığımız.
Zirvedeyiz şu an.
Evet.
Adamlar çok güzel yere kazmış.
Zirvedeyiz. Şu anda görüldüğü gibi içeri giriliyor.
Ya bismillah.
Gidiyor mu orası? Vallahi şey gibi. Koridor gibi.
Evet, ekip arkadaşlarım girdi. Ben de şimdi videoyu kesip ben de girip içeride devam edeceğim.